Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün tabletimin ana masa üstündesiniz ve burada gördüğünüz üzere Supercell'in oyunları dışında oynadığım bir oyun yok. Şimdi bugün ise dostlar Supercell'in son çıkarmış olduğu Squad Busters hakkında biraz konuşacağız. Bu oyun bitti mi? Ne oldu? Ne yaptılar? Güncelleme geliyor mu? Gelmiyor mu? Yani birazcık Clash of Clans kitlesinde hafiften bilgilendirmek istiyorum. Bu reklam değil bu arada. Aktif olarak da oynadığım bir oyun arkadaşlar Squad Busters. Ve ekran kullanım süremden görebiliyorsunuz Clash of Clans'ı 9 saat, Squad Busters'ta 8 saat oynamışım. Yani bu oyun hakkında gerçekten bayağı da bilgim var. Eksiklerini biliyorum, artılarını biliyorum. Oyun gerçekten çok hızlı bir oyun arkadaşlar. Sürekli aksiyonun, dorukların böyle olduğu, maç sonunda böyle nefes almayı unuttuğunuzun harbiden diyorum heyecanlı bir oyun. Bu yüzden seviyorum bu oyunu. Zaten son gelen bir güncellemesi de vardı. Bir yeni map geldi arkadaşlar ekstra. Burada zaten daha önce de burası değildi ilk videosunu çektiğim zaman. Burada 4-5 tane oyun modu var. Her oyun modu birbirinden farklı. Ben sürekli takım ligi yani kupa kasmaya yönelik oynadığım için diğer 3 oyun modunu oynamıyorum. Son oyun modu da civciv kovalamaca diye bir oyun modu geldi. Bir gün 17 saati var. Burada da zaten civcivleri koruyup buradaki yanlış yere tıkladım. Şuradaki yeni gelen yerden ister kostüm alıp ister sandık alıp isterseniz katlayıcı alıp bu şekilde harcayabiliyorsunuz. Zaten sürekli klan, bizim Clash of Clans'taki klan oyunları gibi böyle bir pinyata festivali var dostlar. Pinyatamızı da açalım bakalım ne çıkacak bu arada. Ben de merak ediyorum. Bir şey çıkmaz yani çünkü çok böyle ahım şahım şeyler çıkmıyor. Altın verdi. Bir tane cadı verdi oradan. Gördüğünüz üzere bir tane katlayıcı verdi. Bari 4x vereydin. Gerçekten bunu mu verdin ya? Şimdi ilk pinyatadan bile daha fazla bir şey vermişti yemin ediyorum. Neyse önemli değil. Takımımı şöyle gösterecek olursak 39'a 39 bir takımım var. Zaten Clash of Clans'taki birçok karakter ya da Brawl Stars'taki birçok karakter de burada var arkadaşlar. Ya zaten yine Clash evreninden esinlenerek bu karakterler buraya konulmuş. Hani okçu kraliçemiz burada, goblinimiz burada, duvar domuz yıkıcımız burada. Duvar yıkıcı yok lan. Duvar yıkıcı dedim de bir anda. Ve şöyle de göstereyim takımımı size sakladım yani yükseltmelerimi yapmak için. <laughs> 1224 tane de binicim var. Ya zaten birazdan maçlara da gireceğiz. Mantığını da hafiften anlatacağım. Şunları bir yükseltmek istiyorum sizlerle birlikte. Şöyle yükseltelim. Tak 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 şöyle hepsini bastım. Kaç tane oldu? 26 tane oldu. Şöyle bas. Güzel. 7 tane bitti. Şuraya da bir tane de ultra'ya da bir tane yıldız eklemiş olduk. Güzel. Şu zaten maksimumda pem. Bu da maksimumda maksimumda. Bunların hepsini maksimuma çıkardım ve gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Hiç ama gerçekten hiç süper pas almadım. Gerçekten. Ve bunları süper pas almadan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında şu an daha hani derler ya pay to win aşamasında bir oyun değil arkadaşlar. Daha oraya gelmedi çünkü yeni bir oyun ya. Böyle herkesin gerçekten oynayarak bileğin hakkıyla bir yerlere gelebildiği bir oyun. Şuradan da bayağı bir binicim var. Şunu da bir basalım. Bas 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 bas. Abi gerçekten bitmiyor şöyle. Maksimum seviye gelecek mi? Tak tak iki elle basıyorum artık biliyor musunuz? Şöyle iki elle de bastım. 128 tane. Şöyle onları da bastım. Güzel. Şöyle 12 tane de bir tane de bundan basayım. Bir tane de ultra eklemiş olduk. Gayet güzel. İyi oldu. Ama ultimate yapmak da gerçekten çok zor arkadaşlar. Ultimate öyle kolay kolay olmuyor. Hakkını vermek lazım ultimate için. Şunları da bir yükseltelim şöyle. Bas abicim zaten 21 tane de kalmış. Şu an yıldız sandıklarımız da orada bekliyor. Şunları da yükselt. Şunu da bir kere de yaptık mı? Bir tane de ultra eklemiş olacağız. Gayet güzel. Mesela burada Sıhhiyeci ultra yapmış olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sıhhiyecimiz ultra oldu mesela. Bu iyi oldu mesela. İyileştirici sağlık paketlerini daha hızlı fırlatır. İyi güzel, Allah razı olsun sıhhiyecimizden de. Mesela Poco da galiba arkadaşlar. Evet, Poco'yu da evrimleştirdik. Güzel, şöyle Poco'yu da bir basmış olduk. Şöyle bak, bunları dediğim gibi hiçbir şekilde herhangi bir para yatırmadan yapmış oldum dostlar. Şunu da maksimum yapmış olduk Poco'yu da. Bizim için çok iyi oldu. Buz büyücüsü de maksimum oluyor mu? Sanırsam buz büyücüsü de maksimum oldu arkadaşlar. Şöyle. Aa, olmadı. Bir tane eksik. Abi şaka mısın? Gerçekten mi ya? Şuradaki peki olacak mı? 14 tane yok, bu da olmuyor. Bundan da 2 tane eksik. Belki çıkar ya, belli mi olur? Daha yıldız sandıklarımız var. Şuradan B'yi ne yapacağız? B de 7 tane, 3 tane kaldı. B de az kalmış ya. Şuradan direkt Jessie'yi bir basalım. Jessie biliyorsunuz ki Brawl Stars karakteri. Jessie için daha var arkadaşlar. Şöyle tankımız. Tank da fullenmeyecek daha. Daha şöyle cadından devam edeceğim. Ya bunlar arkadaşlar destansılar birazcık zor fulleniyor ister istemez. Şöyle basalım bunları da. Şöyle bir tane de bundan basmış olduk. Güzel. Büyücümüz gittikçe azalmaya başladı. Çünkü bunlar nadir çıkıyor arkadaşlar. Şöyle basalım. Büyücü bir tane daha olsa 6-7 olacak burası da. Az kalmış. Şuradan Max. Max de yani kolay kolay fullenmeyenlerden bir tanesi. Şöyle Doktor T'yi de basalım. Şöyle bir tane de yapıştırmış olduk. Doktor T'nin 4. süperi olmuş oldu. Dynamike gerçekten sevdiğim karakterlerden bir tanesi arkadaşlar. Toplu hasar verdiğinden dolayı yani bence benim Dynamike'ım bir tık geride kalmış arkadaşlar. Hani istediğim seviyede değil. Çıkmıyor yani, şansınızı sandıklardan ne çıkarsa o. Şöyle iki tane de bundan basmış olduk Frank'ten de 4. enderini yapıştırdık. Şöyle madenci en nefret ettiğim karakter ya. Karşı rakipte madenci gördüm mü dalmıyorum arkadaşlar. Yani bunun zaten enderi ani patlamadan dolayı inanılmaz derecede insanları sersemletiyor. Sersemletmesiyle birlikte arkadaşlar böyle duruyorsunuz. Gidiyor geliyor bir daha vuruyor. Gidiyor geliyor bir daha vuruyor. Kaçana kadar zaten takımınızın yarısını kaybetmiş oluyorsunuz. O gerçekten çok sıkıntı. Zaten buradan Ultimate'li Boğum var ama bu da maalesef o kadar da ahım şahım iyi iş yapmıyor arkadaşlar. O yüzden şimdi bir yıldız sandıklarıma da bakalım. Şöyle 8 sandık açmam gerekiyormuş. Kaç tane sandığım var? Şöyle bir tane birincisini açalım. Buradan 3 yıldızlı ne verecek bize? Bir karakter seç. Ha, bu da yeni sistem arkadaşlar. Yeni sistem olduğu için Okçu Kraliçe olabilir. Max olabilir. Okçu Kraliçe saldırı gücümüzü arttıralım ya. Şöyle bir tane Okçu Kraliçeyi seçmiş olalım arkadaşlar. Diğer sandığımızı açalım. En azından karakter seçmesi de güzel oldu. En azından eksiklerinizi ona göre tamamlayabiliyorsunuz. Bir 3 yıldızlı daha verecek. Kraliçe verir misin bir tane daha? Bir karakter seç. Ender Frank. Abi Frank'i kullanıyorum çünkü. Hani öyle toplu bir hasar veriyor ki arkadaşlar, o kritik hasarı yakaladınız mı var ya, içinden geçiyor rakip takımın. Bir de öfke, Barbar'ın öfkesi de varsa bitti, geçmiş olsun.
Sevmiyorum seni ama olsun. Madencim biraz düşük kalmış. Şöyle ilerleyelim. Çok çünkü OP arkadaşlar. Kullanmıyorum bu arada çünkü güçlü olmadığı için ben de. Şöyle bakalım, bir karakter seçelim. Ne vereceksin? Domuz binici iyi aslında. Domuz biniciyi alabiliriz. Buz büyücüsü de iyi arkadaşlar. Şunu alsak. Şunu fullleyelim ya. Süper şeyimiz kaldı. En azından bunu direkt abicim bak şöyle bir geri gel. Takıma gir. Şunu evrimleştirelim. En azından bu maksimum seviye olsun. Bizim için daha iyi olur. Çünkü ben de kullanıyorum ya. Çok daha iyi oldu. Buz pervanesi daha hızlı dolar. Güzel. Allah razı olsun <laughs> bundan da. Sıradan devam edelim. Bakalım tekrardan ne çıkacak bize. Şöyle devam aga. Karakter seç. Ender veriyorsun aga ya. Olmaz ki böyle. Büyücü ne durumda? 6. Madenci 2. Şunu 5 yapalım. Madenciyi tekrar seçtim. Şöyle tekrardan bir sandık açalım. Hadi abicim çok dönüyor şu anahtar. Bakalım bu sefer ne verecek? Aha. Ender destansı verdi. Ender dedim ya, yanlışlıkla. Cadı ne durumda? Cadı 7'de. Şifacı 3'te. Ya bence bu ya. Çünkü cadıyı da kullanmıyorum ya arkadaşlar. Kraliçeden devam ettim ben. Ve tekrardan bir tane daha açalım. Bir tane daha mı verdin? Yok. Destansı mı? Evet, destansı. Güzel. Şimdi buradan abi sanki seni. Raf çünkü çok güçlü. Barbar Kral buff yedi. Bayağı buff yedi. O yüzden basmayacağım. Royal Kral'ı kullanmıyorum. Şifacı'yı kullanmıyorum. Abi hiç düşünmeden rafı aldık şöyle. Ve tekrardan sandığımızı açalım. Aha 4 yıldızlı verdi bu sefer. Çok güzel. Ne vereceksin? B mi? B mi yoksa madenci mi? B, B, B abi B ya. Madenci mi B mi? Siz olsaydınız ne yapardınız? Bilmiyorum. Arılar çevresinde daha hızlı döner. Madenci de iyi ama ya bilemedim. Abi B ya. B'yi seç. Yapıştır B'yi. Şöyle devam edelim. 4 yıldızlı vermesi çok iyi oldu gerçekten. Hiç beklemiyordum bu arada. Bir tane daha verdim. 3 yıldızlı verdi bu sefer. Kraliçeyi seçeceğim yine. Raf ve kraliçe var. Raf ne durumda? 5. Bu 4. Bu 3. Şu rafı basalım abi. Rafı direkt 4 yıldızlı 4 yıldıza doğru taşıyalım. Konuşamadım. Ve tekrardan bir 3 yıldızlı destansı mı? Ender mi? Ender verdim. Madenci, madenci, binici, madenci abicim. Madenciyle basalım. Böyle kaç tane birikmiş lan yıldız sandım. Baya birikmiş ha bu arada. Hiç beklemiyordum. Böyle tekrardan bir destansı. Evet, güzel. Şifacı. T ya. T'yi aldım abicim. Şifacı da gerçi iyi, takımı direkt canını fullüyor ama Poco varken ben şifacı kullanmam şu an için. Şöyle bakalım. Ne vereceksin? Raf. Abicim Raf'ı direkt aldım. Hadi Raf'ı da 4 yıldızlasak var ya mükemmel olacak. Şöyle tekrardan açalım. Ne vereceksin? Kaç yıldız? Aha 4 yıldızlı geldi. Çok güzel. Bir tane daha ver. Ya Ender'ine, hay Ender'ine, neyse şuradan Dynamike alayım. Dynamike kullanıyorum çünkü. Kötü de olmadı bir yandan. 75.000 direkt açmayacağım. 10 sandık daha aç, ultra veya daha iyisini garantile. Buradan da bayağı destansılarım var. Şunları da bir açayım hızlı bir şekilde. 7 tane şifacı güzel.
Abi 9 tane raf verdi. Çok iyi oldu bu arada 9 tane raf vermesi. Bakalım Ender'den ne verecek? 19 tane madenci, süpersin. 3000 altın. Şunları alalım, katlayıcıları. Güzel. Ender'den bakayım ne verecek. 6 tane binici iyi. Bu binici etkinliğinden dolayı o kadar birikmişti arkadaşlar binicilerimiz. Bilginiz olsun. Binici etkinliğini yaptınız mı sizler de? Şöyle destansları açalım. Bir 5 tane daha raf verdi. Çok güzel. Şu sandık katlayıcılarını da alayım. Bu arada hızlandırıyorum bir kısmını arkadaşlar. Büyük ihtimalle sizler de görmüşsünüzdür. Şöyle şunları da bir almış olduk. Güzel bir bakalım destansı. Destansı sandıklar burada ücretsiz olarak vermesi de baya 5 tane daha raf, süpersin. Bir dakika, sandıktan sadece rafım kaldığı için mi hani bir tek onu veriyor yoksa rastgele mi onu veriyor? Çünkü cadı da verebilir. B'den verdi. B'yi fulllemiştik arkadaşlar. Artık onun yıldız sandığı için 6 tane daha raf. Bir tane daha açacağım destansı bakayım. Bunları da açalım. Bayağı da bu arada katlayıcımız var. 8 tane Colt. Şöyle şunları bir alalım. Bir tane daha destan sandık açabilir miyim? Yoksa yine raf verecek. Çünkü şu ana kadar hep raf verdi. Sıradanı aç. Şöyle 12 barbar. Barbarı direkt fulllemek istiyorum. Başlangıç için süper oluyor çünkü o küçük çıkardığı barbarlarla birlikte. 13 tane haydut verdi. Yine mi bakayım raf vereceksin? Yo, şifacı verdi. Raf vermesi tamamen şansmış arkadaşlar. Raf vermesi kesinlikle şansmış. Şuradan biniciyi tekrar bastım. Şunu bas. Hani Greg kullanmıyorum artık çünkü onun yerine kesinlikle başlangıcım kesinlikle arkadaşlar Mavis'le oluyor. Mavis'te bir de ultra yapmışım. Yani direkt hemen hızlı bir şekilde devasa altın veriyor başlangıçta ve hiç sıkıntı yaşamıyorum. Şuradan güzel 6 tane daha biriktirdik. Şöyle burada hani bunu fullersem var ya mükemmel olacak. Şöyle büyücüyü de basmış olduk. Büyücüyü tekrar basalım. 7. süperi oldu. Madenciyi basalım. T'yi basalım şöyle. Şifacıyı basmış olduk ve bir tane daha yıldız sandığı açılacak bize. Bakayım destansı mı vereceksin, merak ettim. Evet, sanki destansı vereceksin. Evet, destansı verdi. Güzel. Abi hiç düşünmeden direkt yapıştırıyorum. Yani bu video bildiğiniz rafa çalıştık ya. Baktan 8. evrimi oldu, çok güzel. Mesela günlük ücretsizler var ama günlük ücretsizler de çok bir işe yaramıyor. Ha, bu arada içerik üreticimiz Clash Tuber direkt kaydetmesi güzel olmuş. Direkt tıklayıp içerik üretici kodumuzu da yazabilirsiniz arkadaşlar. 50 tane alsam mı bundan? 50 tane daha aldım la. Normalde eskiden almazdım ama şimdi yine aldım. Şuradan bir tane daha şöyle basalım. Güzel. 9.'yu basmış olduk. 10 numara. Bir tane daha gelse var ya, o efsane olacak. Ay baksana katlayıcılarımızın sayısına. Oha. Buradan da bayağı bir yine katlayıcı aldım dostlar. Şunları da sona doğru artık daha çok şey veriyor. Katlayıcı, bilet, cart çurt. Şu biletlerle de kostüm alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun yani şu biletlerle. Tarz bileti diye geçiyor zaten kostüm bileti. Şunları da bir alalım. Dünya kadar katlayıcım oldu ya. Baksana. Şöyle. Şöyle bir tane evrim veriyorsun ama Ender'den veriyorsun. Kullanabiliyor muyum?
Galiba fullemiş oldum. Bundan da şöyle pinyatalarımızı açalım. Çok bir şey vereceğini düşünmüyorum. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü hiçbir şey vermiyor arkadaşlar pinyatalardan. Gördüğünüz üzere. Hiçbir şey vermedi. Yok yok. Hiçbir şey yok. Çöp. Çöp. Son iki tane kaldı. Ha bir Greg verip durdu. Barbar versin de. Tekrar bir tane daha açtıracağım. Keşke yükseltmelerimi yapsaydım, öyle açtırsaydım. Destansı verebilir. Aynen destansı verebilir diyecektim. Yeni bir karakter seç diyor. Sıradan karakterden verdi. Saçma. Hepsi de 4 yıldızlı ama barbarı seçeceğim arkadaşlar. Normal düz barbarı seçtim. Şöyle direkt bunu da evrimleştirelim. Resmen bildiğiniz rafa çalıştık ya. Gerçekten raf şanslıymışsın. Demek ki yükseltilmen gerekiyormuş. Şunu tekrardan yükseltelim. Gayet güzel, güzel. Grey'i de yükseltmiş olduk. Şuradan şifacıyı da bastık. 10 numara. Bu arada takımımı da böyle göstereyim. Takımım direkt bu şekilde oluşuyor. Yani bilmiyorum sizin takımınız nasıl, tek tek saymayacağım. Direkt görüyorsunuz karakterleri. Zaten sona doğru şu ender karakterlerden füzyonla uğraşmıyorum. Direkt uğraştığım dostlar birer tane almak, böyle en azından rafla onları füzyonlamak. Amacım bu yönde oluyor ve gerçekten de işe yarıyor. Lanetli bahçe geldi ve elmas kazanı. Burada bir efsane iş yapıyor o şeyle birlikte. Döndürdüğü arı çemberiyle birlikte. Bakalım. Şöyle bir maç da atalım en azından. Burada amaç arkadaşlar direkt Mavis'e başlıyorum ben. Mavis'e başlayıp dostlar hızlı bir şekilde şuradan altınları toparlayıp havuçlarımızı alacağız. Şöyle direkt hemen bir sandık açayım hiç beklemeden. İkinci Mavis. Süpersin. Bak Mavis'lerle altınlarla toparladık. Ardından hemen hiç beklemeden diğer sandığa gidiyorum. Shelly alacağım. Bunu kullan. İşime gelmeyecek çünkü. Güzel. Buradaki dostlar aldığımız bak raf geldi. Çok güzel başlangıç. Direkt süpersin. Mavis'i fullememesi çok iyi oldu benim için. Çünkü Mavis'i arkadaşlar bir tane daha aldığım gibi kendisi zaten otomatik fullenecek. Şöyle alalım. Gördüğünüz üzere Mavis'i de fulllemiş olduk. 10 numara. Şimdi bir tane daha sandık açacağım. Şöyle yan komşuya dadanalım. Komşunun havuçlarını da aldık. Güzel. Hemen komşu zaten buradan gitmiş bile. Bak bazen böyle bir bug oluşuyor. Gördünüz değil mi? Şuradan direkt biniciyi almak yerine hemen Max'i aldım. Biniciyi şimdi alabilirim. Çok inanılmaz güzel başladık bu arada. Hiç bu kadar iyi basacağımı düşünmüyordum. Tekrardan basalım. Güzel. Şuradan tekrardan binici, ikinci biniciyi verdi. Şu an artık elmas kazanlarıyla uğraşmayacağım. Zaten arkadaşın etrafından koşarsak elmas kazanları için örnek veriyorum. Onunki patladığı gibi biz alacağız. Hiç öldürmekle uğraşmayacağım. Poco'yu alacağım. Poco'su zaten olmuyor. Şurada botlar da bayağı var arkadaşlar. Botları ilk kesen zaten bir nevi kazanıyor. Maçı kazanıyor. Olabildiğince yıldız anahtar toparlamaya çalışacağız. Şuradan anahtarımızı aldık. Hemen madenciyi de füzyonladık. Süpersin. Şöyle hızlı bir şekilde ortadan al. Altınlarımızı aldık. Ardından geliyorum. Shelly füzyonlu, süpersin.
Hiç girmeyeceğim oraya. Direkt sen oraya bomba mı attın ağaçların olduğu yere? Gerçekten mi? Tekrardan şöyle sıradanlardan hiç beklemediğim kadar iyi karakter çıkması da beni bayağı bir şaşırttı dostlar. Güzel şeyler iyi attı beni arkaya. Şöyle bakalım. 40 altına daha ihtiyacımız var. 40 altın. Buradan havuç toparlarsam iyi olacak. Havuçları almışlar buradan. Güzel. Şuradan aşağı inelim. Burada aşağıda genelde oluyor. Güzel. Onu da almışlar. Şu sağ tarafa bak. Ah, yukarıda varmış. Direkt yukarıdaki altılıyı alalım. Güzel. Şu altılıyı açtık mı zaten otomatikmen B'yi alacağım dostlar. Şöyle B'yi almak istiyorum. Şöyle bir altılı daha var burada. Onu da alalım. Güzel. Çok kaç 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 vurmasın. Gördün değil mi nasıl? Biliyordum kesin bir şey var onun ya. Abicim siz sandık mandıklarla uğraşacağınıza şöyle tekrardan seni bitireceğim. Hiç bir şey yapmayayım. Bitireceğim direkt. Güzel. Böyle yıldız anahtarımı alayım senden. Yapıştır. Lan fake attı bana. Şuradan füzyon. Gerçekten şey mi aldın? Sen Poco'yu füzyonladık. Nereye kaçtı? Zaten bir tane şeye kalmış. Lan seni bir bitiremedim lan. Gel şuraya. Kaçıyor benden ya. Bu arada bot değil arkadaşlar. Bot değil. Şöyle. Bitireceğim. Seni bitireceğim. Abi inat ettim. İnat ettim. İnat ettim. İnat ettim. Öl artık barbarı füzyonlu. Ben alacağım şöyle kraliçeyi de aldım. Öldü. Ah. Abi ne ölmezmiş ya. Gerçekten şuradan rafı tekrar alacağım. Güzel. Zaten birinciyiz arkadaşlar. Her türlü birinciyiz. Şuradan kraliçenin şeyini de atalım. Şuradan adamı bir indirelim. Bir tane Frank alabilsem güzel olacak. Adam iyi vurmaya başladı. Şuradaki yıldızları toparlarsak, elmasları toparlarsak iyi olur. Güzel. Hani şu an çok fark yok ikinciyle. Hani bir yediğim dayak ikinciyle sebep olabilir. Barbar Kral güzel. Alalım. Şu an öfkelendirdik. Şuraları toparla. 16 saniye var. Frank'i de aldım. Şuraları toparlayacağım ve dalacağım. Gel buraya. Kaçma. Öfkem var. Kaçma. Kaçma. Yapıştır. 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 Yapıştır abi. Birinciliği aldık mı böyle? Tamamdır. Şuradan meyvesini de almış oldum son dakika. Güzel. Birincilik gelmiş oldu. <laughs> Güzel. 1040. Yani bu maçta bot yok denecek kadar azdı arkadaşlar. İlk destansı bonusumuz da gelmiş oldu. 4x katlayıcımız da var. Bakalım ne gelecek. Yani 4x katlayıcı gelince hiçbir şey vermiyor arkadaşlar ya. Gerçekten hiçbir şey vermiyor ama barbar vermesi de bir yandan da mutlu etti. Barbar en azından hızlı bir şekilde basmış olacağız. En sevdiğim, aha bonuslu var. En sevdiğim çifte bela oluyor arkadaşlar. Köstebek vurmaca var. Altın çizmeler. Ya altın çizmeler oldu mu kimse kimseyi yakalayamıyor. Bu modun da sıkıntısı şu. Yani gerçekten hiç kimse kimseyi yakalayamıyor. Burada madencinizin olması gerekiyor işte. Ben de madenci kullanmıyorum. Kullan diyeceksiniz şimdi ama yani yapacak bir şey yok. Şöyle Poco'yla başlayalım. Zaten hızlandırmalarımız var. Şuradan bir ayakkabıyı alayım. Şöyle. Abi normalde yıl şey verir sürekli ha.
Şöyle direkt 3 tane altınımız oldu. Meyvesi al. Şöyle Mavis'le başlayalım. Çünkü Mavis'te olmazsa arkadaşlar gerçekten altın kasamazsınız. Greg o kadar altın vermiyor. Shelly'yi alacağım. Şuradan direkt alalım abicim. Çünkü sandıktan da anahtar çıkıyor. Güzel. Köstebekten de biraz anahtar almış olduk. Mavis'i direkt füzyonlamak istiyorum. Şöyle güzel oldu. Şimdi yukarıya doğru. Bak değil mi? Kimse kimseyi yakalayamıyor. Şurada 8'li var. Güzel. Onu alalım biz hemen direkt. Bir ton altın veriyor çünkü buradan. Ardından şöyle aşağıdan bir sandık daha açalım. Shelly. Buradan Shelly'siz olmuyor çünkü o ittirme gücüyle sersemletiyor bir tık. O gerçekten çok iyi oluyor arkadaşlar. Kraliçeyi al. Ve kraliçenin hemen paletini atalım oraya. Şuradan B'yi alacağım. Abicim takıl ya, nasıl takılırsın oraya ya? Şuradan direkt sandığı almak istiyordum. Altın altın veriyor diye ama çok vermedi altın. Güzel. Şuradan direkt muhafızları alalım. Muhafızlar gerçekten iyi iş veriyor. Abicim şuradan bir tane de burayı toparlarsam mükemmel olacak benim için. Yukarıda 8'li daha var. O 8'liyi de alacağım şimdi. Güzel. Poco'yu füzyonlayalım direkt. 8'li ortadan patlattık. Güzel. Şimdi şuradan dostlar olabildiğince iyi başladığımı düşünüyorum. Poco'yu da füzyonladık. Şuradan rastgele bomba attı. Şuradaki dev iskeleti alalım. Güzel. Elimizde bir tane var. Tavuk alırsam şey verir ama almayacağım. Zaten habire spamlanıp duruyor. Buradan Shelly alacağım. Şöyle şuradaki mor iksir golemi arkadaşlar. Şu iksir golemi gerçekten inanılmaz altın veriyor. Onun sayesinde neredeyse bir sandık açabiliyorsunuz. Şuradan Frank alacağım. Frank gerçekten olmazsa olmazlardan. Buradan, abicim senin canın çok azmış. Senin canın çok azmış. Bir tane var orada. Bir tane var. Bir tane var. Vur. Vur lan. Anahtarı aldım. Anahtarı aldım. Seni de alacağım. Bekle. Bekle. Frank işte bu yüzden Frank arkadaşlar. Bu yüzden Frank. Seni indireceğim de geleceğim birazdan. Bekle. Biniciyi aldım şuradan. Allah. Seni de alabilir miyim? Sen adamsın. Çünkü hiçbir füzyonlu karakterin yok. Şu neyse, kaçtı benden, kaçtı. Hiç koşmakla yakalamayacağım. Vazgeçtim, kaçmamış. Gel buraya. Güzel. Bot büyük ihtimalle. Bak şeyim bitti benim. Ayakkabım bitti ya. Seni alayım. Güzel. Ulan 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 ulan. Anahtarı kaybettik. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şöyle yukarıya doğru kaçalım ama bizim şeyi almamız lazım ya. Heh, bir tane ayakkabı bulduk, güzel. Böyle yukarıda bir ayakkabı daha var, onu da alayım. Güzel. Biraz sandık açmam lazım artık. Şöyle kraliçeyi füzyonlayabilirsek güzel olacak bizim için. Şuradan tekrardan bir raf alalım. Güzel. Şöyle aşağıdan bir tane daha açtık mı? Kraliçeyi füzyonla abicim. Şöyle aşağıya taretini yok. Yukarıya bir taret. Güzel. Ardından şurada dostlar 1, 2, bir sandık daha açacağım şimdi. Güzel. Abicim seni öldürebilir miyim? Seni öldürebilir miyim? Senin içinden geçerim. Ne öldürmek? Şöyle abi vur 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 vur. Süper.
Şöyle bir tane daha Raf. Süpersin. Ama yukarıdan hasar yiyorum bir yandan da. Güzel. Hadi abicim. Senin canın çok az. İşte B bu yüzden güzel arkadaşlar. Önden gidiyor ya. Önden gidince dostlar yine hasar verdiği için gerçekten inanılmaz artı sağlıyor. İki tane karakterim basıldı, güzel. Bir kraliçe daha alacağım ama sanki bir ikinci olduk bu sefer. Dalmam gerekiyordu bir kişiye daha. Aha, birinci olmuşuz. Birinci olmuşuz. Hiç beklemiyordum. Ulan farka bak lan. <laughs> Bir elmasla birinci olduk. Çok iyi. Ulan Lu geçen maçta da vardı sanki ya. Lu geçen maçta vardı. Bakalım bu sefer destansı 4x katlayıcımız var. Ender destansı. Bakalım ne verecek? 6 tane vereceğin miktarın ben elinden öpeyim ya. Heveslendik ha. Bu arada 2 tane de şuradan açalım, ne vereceksin? Hiçbir şey vermedi. Sıradan. Bu Tara'nın etkinliği de maç yaptıkça bir tane bilet açmanıza izin veriyor. Olsun olsun, hiç çoktan iyidir. Bu şekilde bunu da yükseltmiş olduk. İşgal adasında dostlar bir de büyü yüklemesi. Normalde ben şey kullanıyordum, büyücü kullanıyordum yanımda ekstra büyüler için ama bu sefer büyücüyü çıkardım, buz büyücüsünü aldım dostlar. Şimdi bu işgal adasında sürekli aslında Mavis'te değil de hızlı hızlı bu yerin altından şeyleri çıkarmakla uğraşsak daha mantıklı olmaz mı? Evet, mantıklı olabilir. Şuradan mesela güzel iki tane buradan aldık. Güzel, hemen sandığı açalım. Mavis'i almazsak tabii olmaz çünkü bunlar bir süre sonra bitecek dostlar. Güzel, bas. Bas. Şöyle Mavis sen yukarıdan, tavuk da aşağıdan karakterleri öldürsün. Diğer Mavis'i de aldık. Hızlı bir şekilde şöyle Mavis'i füzyonlayalım. Şimdi yukarı doğru kaçacağım artık. Güzel. Şöyle ayakkabıları da aldık. Süper. Şimdi burada dediğim gibi buradaki kumun altında gömülü dostlar gördüğünüz üzere şeyler var. Altınlar var. Onlarla başlayın her zaman. Onlar olmazsa olmaz. Şu tavuğu da füzyonlayalım. Shelly'i de alacağım ama şu an gerçekten hasar verecek karakterim yok. Şu sandığı da açtım. Güzel. Şu bot bu arada büyük ihtimalle. Yabancı, genelde Çince, Mince, Korece oldu mu bot oluyor arkadaşlar onlar. Güzel. Şöyle yukarıdan devam aga. Frank'i alacağım direkt. Kritik hasara ihtiyacımız var. İhtiyacımız olacak daha doğrusu. Şuradaki havuçları toparlayalım. Kimse almamış. Güzel. Yukarıda da bir tane havuç var. Giderken mutlaka şeylerin üstünden gidiyorum ben. Şöyle şunları da açayım. Güzel. Oradakini alabilir miyim ben? Senin bir tane ayakkabını çaldım. Hakkını helal et. Çok güzel. Şey geldi. Anahtar geldi. Şuradan bir tane daha Poco. Poco'suz olmaz. Yukarıdan devam aga. Yani ne yapıyorum? Gördüğünüz üzere sürekli havuç topluyorum. İlk etapta arkadaşlar ilk 2 dakika olabildiğince karakter füzyonlamaya bakın yani bence. Zaten habire büyü spamladığı için almayacağım o buz büyüsünü. Elimde de bir tane fazladan bombamız var. Onu da kullanacağız zaten. B'yi alayım. Şuradakini de at abicim yere. Zaten yukarıda vardı. Şöyle şurada açılmamış havuçlarımız var. Onları da açalım. Güzel.
Şunu da Shelly yapacağım ya. Aslında şu an gereksiz karakter açıyorum. Biliyor musunuz, normalde 2 dakikaya beklemem lazım. Şuradan Colt aldım. Aslında değiştirebilirdim ama sağlık olsun, önemli değil. Şöyle devam. Aşağıya doğru. Şunları toparla. Seni şöyle sersemletsek iyi olacak. Bu arada B'yi şey almam lazım. B'nin arılarını almam lazım. Şöyle şunları direkt dikelim. Güzel. B'nin arılarını aldık. Hızlı bir şekilde şöyle 44. Şunu da açacağım hemen hızlı bir şekilde. Lan açamadık. <laughs> Önemli değil, şimdi açacağız. Sandıktan biniciyi alalım. Binici olmazsa olmaz. Şöyle şunları dikelim. Güzel. Şuradan havuçları al. Gayet güzel. Şuradan bir tane daha sandık açacağım. 19 saniye var. Bekleyeceğim aslında ama aslında beklemeyeyim. Allah! İyi ki beklememişim. Çok güzel. Raf'ın füzyonlusunu verdi. Keşke B'yi de füzyonlasaydı be. Keşke B'yi de füzyonlasaydı, iyi olurdu benim için. Şuradan yukarıya at. Çünkü artık içeriye gireceğiz birazdan. Şuradan havuçlarımızı alalım. Çok güzel. Çok güzel kasıldık. Şuradan hızlı bir şekilde ilk bir dakikaya girdim dostlar. Hemen şuradan bir tane daha alacağım. Hızlı bir şekilde şuradan at abicim, at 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 at. Süpersin. Çok güzel. Hadi bir tane daha vur. Lan ulan neyse, şuradan yukarıya kaçtı. Tekrardan raf. Şöyle yukarıya at. Bunu at. Sürekli kullan arkadaşlar. Elinize geçen her şeyi kullanmanız lazım burada. Şöyle aşağıya doğru devam, toparla. Şunu at. Güzel, şunu kullan. Yıldırımlar çok sağlam hasar veriyor. Yıldırımlar çok sağlam hasar veriyor. Hadi abicim. Lan birinci bir de baya baya fark atmış bu arada. Birisini sağlam yakalamam lazım. Seni hadi, çok güzelsin. Süpersin sen, süpersin. Birinciyi baya geçtik dostlar. Şöyle buzu atalım. Buzu atalım. Hasar yiyorum ama koymaz bize. Gayet güzel oynamak ve anlatmak gerçekten zormuş burada. Şöyle öfkeyi kullan. Öfkeyi kullan. İçinden geçerim karakterinin. İşte bu. Lan onu da alacaktım, süre bitti. Onu da alacaktım, süre bitti. Güzel. 987 ile yine birinci olduk dostlar. Hinata resmen yargı dağıtmış ama ikinci oldu maalesef. Amaç burada arkadaşlar çok fazla karakter değil. Takımınızı güçlendirmeye odaklanmak. Takımınızı gerçekten güçlendirmeye odaklanmazsanız gerçekten iyi sonuçlar elde edemeyebilirsiniz. Bilginiz olsun. 12 tane tavuk ve 4 kat yıldızımız var. Bakalım kaç tane verecek. 48 tane tavuk verdi, güzel. Hiç çoktan iyidir, şu tavuğu da ultimate yapsak güzel olacak ama şu an için biraz zor gibi gözüküyor ama yavaş yavaş. Bir tane daha pinyatamız var. Burada Leon verdi. Çok da işimize yarayacak bir karakter değil aslında ama yine de basalım, onu da ultra yapalım. Dediğim gibi dostlar, Ben oynuyorum. Eğer indirecekseniz gelin beni ekleyin. Bu arada şöyle Clash C ve T harfleri büyük. Clash Tuber direkt oyuncu kodum. Ekleyebilirsiniz. Beraber oynarız. Böyle hafta sonları iki video atıp iki videodan bir tanesi Clash of Clans, bir tanesi arkadaşlar Squad Busters atmayı planlıyorum açıkçası. Dediğim gibi bakacağım bu videoya gelecek like'lara göre ve her videoda bir tane süper pas çekilişte yapabilirim. Bilmiyorum, bakacağım duruma göre ya da altın bilet çekiliş de yapabilirim. Dediğim gibi güzel bir like gelirse neden olmasın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.